Mert ve Zeynep iPhone'a neden geçiş yapmış olabilir? Bu sorunun cevabını merak ettim. Araştırıp sizler için bir video çekmeye karar verdim. Bu insanlar Apple'ın yeni yayınlanan reklamında iPhone'a neden geçiş yaptıklarını anlatıyorlar. Kimisi teklemediğinden, kimisi de işini takır takır yaptığından bahsediyor. Apple'ın internet sitesine girdiğiniz zaman da iPhone'a geçmek için sebepler ya da işte iPhone'a geçtiğinizde neler olduğunu anlatan bir sayfa bulunuyor. Hatta iki bin on beş yılında ilk iPhone'umu iPhone altı S Plus aldığımda iPhone'a geçmek için sebeplerin orada olduğunu da görmüştüm. Yani bundan yıllar önce de Apple aynı mantığı kullanıyordu. Eğer bir iPhone'a geçerseniz gizlilik konusunda, performans konusunda, kamera konusunda birçok farkın bizlere sunulacağından bahsediyordu. Bugün biraz daha sizlerle beraber sohbet etmek ve eğer hala bir iPhone'unuz yoksa iPhone'la alakalı bu bilgileri de sizlere vermek istedim. Ve şunu da söyleyeyim, eğer bir iPhone'unuz yoksa aşağıya bazen yorumlar gelebiliyor. iPhone'a geçince ne olacağı bırak, hani iPhone'a nasıl geçebiliriz, hani uygun fiyatlı nasıl alabiliriz gibi yorumlar da oluyor. Biliyorum ülkedeki teknolojik ürünlerin fiyatları çok fazla arttı ama en azından iPhone'un neden de biraz aslında ekonomik olduğunu sizlere anlatmış olacağım. Eğer paranız yoksa da iPhone almanız gerekiyor. Bunu şimdiden sizlere söylemiş olayım. Şimdi ilk olarak insanların iPhone hakkındaki en büyük düşüncelerinden bir tanesi olan uzun ömürlülüğe gelmek istiyorum. Uzun ömürlülük çok farklı bir konu. Belli başlı markaların telefonlarını satın aldığınız zaman bir yıl sonra ya da iki yıl sonra herhangi bir şekilde bu telefonu güncelleme gelmemeye başlıyor. Bu hem güvenlik açığı manasına geliyor hem de telefonunuzu kullanırken yeni özelliklere erişemeyeceğiniz manasına geliyor. Peki iPhone'da ne oluyor? Şu anda herhangi bir iPhone yedi yeni çıkacak olan iOS on altı güncellemesini kullanmaya başlayabilecek ya da herhangi bir iPhone altı S Plus iPhone'a gelen en yeni güncellemeleri geçtiğimiz yaz ayında almış oldu ve şu anda bir eski telefon kullanıyor olsanız bile en büyük yenilikleri kullanmak mümkün bir hale geliyor. Bu elimde görmüş olduğunuz telefon iPhone üç Pro Max. Evet, gerçekten de yüksek bir fiyatı var ki bundan beş yıl önce de iPhone altı da çok yüksek bir fiyata sahipti. Ancak sizler bu iPhone'u satın aldıktan sonra çok uzun yıllar boyunca güncellemeler almaya devam edecek ve güvenli bir şekilde telefonunuzu kullanmaya devam edeceksiniz. Ayrıca bir konu daha var, dayanıklılık. Dayanıklılık kısmına baktığımızda buradaki en dikkat çekici konulardan bir tanesi şu. En yeni iPhone modelleri mesela tüm akıllı telefon camlarından daha sağlam olan seramik shield özelliğine sahip. Ayrıca sıvı dökülmelerine veya sıçramalara karşı da dayanıklı. Mesela ben iki yıl önce Bebek Susam diye bir kafede Esabil'le beraber yemek yerken Esabil telefonun üzerinden kolayı döktü. Bayağı bildiğin döktü. Eğer sıvı ve sıçramalara karşı dayanıklı olmayan bir telefonum olsaydı yeni bir telefon satın almak zorunda olacaktım. Ama ben ne yaptım? Sakince telefonu lavaboya götürdüm, yıkadım ve kullanmaya devam ettim. Reklamdaki Mert şunu söylemiş. İşlemlerimi takır takır gerçekleştirebiliyorum. Aslında bunu bir editör olarak yorumlamak gerekirse Mert'in haklı olduğunu söylemem gerekiyor. Ama rakamlara baktığımızda da gerçekten öyle.
Apple her yıl en yeni telefonlar için en yeni işlemcileri de tanıtıyor. Mesela elimde en yeni telefon olan iPhone on üç Pro Max var. Bu iPhone on üç Pro Max'in içerisinde Apple A on beş Bionic işlemcisi bulunuyor ve Apple'ın iddiasına göre dünyadaki en güçlü mobil çip bu telefon içerisinde bulunuyor. Yani sizler takır takır bir işlem yapmak istediğiniz zaman telefonla alakalı içerisindeki uygulamaları kullandığınızda bu bir Pages olabilir, bir not uygulaması olabilir. Takır takır oyun oynamak istediğinizde direkt olarak bu telefon içerisindeki güçlü işlemci sizlere yardım ediyor ve herhangi bir şekilde yolda kalmıyorsunuz. Sadece işlemci olarak da bakmayın. iPhone üç Pro ve Pro Max modellerinde ProMotion dediğimiz bir özellik bulunuyor. ProMotion özelliğiyle beraber buradaki güçlü işlemcinin nimetini ekranda da görebiliyoruz. Ekran saniyede yüz yirmi defaya kadar yenilenebiliyor. Bunu akıllı bir şekilde gerçekleştiriyor ve hızı çok bariz bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Mesela iPhone on iki Pro Max kullanan birisi iPhone üç Pro Max'e geçtiği zaman ekranın ne kadar akıcı olduğunu çok net bir şekilde görebiliyor. Yeni bir iPhone satın almış olduğunuzda en yeni özelliklere kavuşuyor ve yıllarca da kullanabiliyorsunuz. Peki konu şu, yani çok güçlü bir işlemciye sahip olduğunu her telefon markası söylüyor. Bu Apple'da da böyle mi? Şöyle düşünün, Apple kendi işlemcisini üretiyor, ardından kendi işletim sistemini kullanıyor ve kendi işletim sistemini her yıl kendi güncelliyor. Yani birisi işletim sistemini tasarlıyor, biri işlemciyi tasarlıyor, biri kamerayı tasarlıyor gibi bir telefon oluşturulmamış. Çok hani zaten stabil çalışması gerekiyor. Bu kadar şeyi tek başına bir şirket yapınca zaten stabillik bekliyorsunuz. Apple'ın kendi işlemcisiyle beraber kendine ait uyumlu olan iOS işletim sistemi her yıl güncelleniyor ve gerçekten devamlı olarak dinamik kalabiliyor. Bizlerin telefonları bazı işletim sistemlerinde, mesela bu galiba iOS on ikide ya da on üçteydi, telefonları yüzde yirmi yüzde elli daha da hızlandıracağız mottosuyla karşımıza çıkmıştı ve telefonlarımız gerçekten de hızlanmıştı. Ayrıca şunu söylemem gerekiyor. O kadar güçlü bir çipe sahipsiniz ki Apple A on beş Bionic'ten bahsediyorum. Yenisi çıktığında, yani Apple A on altı Bionic çıktığında bile bu telefon hala hızlı kalıyor. İki tane daha çıksa, mesela iPhone on bire bakalım. iPhone on biri şu anda elinize aldığınızda herhangi bir şekilde oyun oynarken ya da uygulamaları kullanırken kasacağına şahit olamazsınız. Bakın iki yıl önceki telefondan bahsediyorum. Bu arada bu videoyu izleyenler genelde şunu söyleyebilir. Ya Apple ne kadar övdün? Bakın herhangi bir şekilde yorum yapmıyorum size. Teknik detaylardan bahsediyorum. Apple en hızlı olduğunu söylüyor. ProMotion diyorum ve iPhone on bir kasmıyor diyorum. Alın bir iPhone on bir. Bu öznel bir yorum değil. Gerçekten de kasmıyor. Eğer ekonomiye önem veriyorsanız yine bir iPhone almanız gerekiyor konusunda aslında şundan söylemiştim. Bir iPhone aldığınızda mesela benim şu anda kardeşim iPhone altı S Plus kullanıyor. Kullanabiliyor. beş yıl altı yıl önceki bir iPhone'u kullanmak gayet mümkün. Eğer ekonomik durumumuz kötü olsaydı yeni bir telefon satın almak zorunda kalsaydık bunu telefonu üçüncü veya dördüncü yılında değil beşinci veya altıncı yılında yapmak zorunda kalacaktık. Yani her üç yılda bir telefon yenilemek yerine her beş yılda bir altı yılda bir telefon artık zorlanmaya başladığında yapıyorsunuz. Bu da bize telefona bir kere yüksek ücret veriyoruz ama telefonun hakkının verildiğini de söylemem gerekiyor. Ayrıca işletim sistemi ile alakalı söylemem gereken diğer detaylar da şu: güncellemelerle beraber her şey daha verimli bir şekilde çalışabiliyor.
Bundan kastım pil ama araya şu detayı da eklemek istiyorum. Biliyorsunuz iPhone on iki kullanıyoruz ya da iPhone on üç kullanıyoruz. Hayatımıza pandemi girdi. Pandemiyle beraber maske girdi. Peki burada önümdeki telefonda bulunan telefon normalde maskeyle açıyor muydu ekranı? Hayır, açmıyordu. Pandeminin çıkmasından iki yıl sonra bu biraz eleştirilebilir ki ben bunu eleştiriyorum ama yine de gelen tek bir yazılım güncellemesiyle beraber ne oldu? Hayatımıza daha da uyum sağlayan bir iPhone maskeyle bile yüzümüzün açılmasını sağladı. Yani Apple ortama uyum sağlıyor ve bize özel güncellemeler getiriyor. Mesela işte arabalar akıllandıkça bir iPhone'la arabanın kapısını açabiliyor, evinizi akıllandırabiliyor ve yazılım güncellemeyle bunu daha da iyi bir hale getirebiliyorsunuz. İşin en güzel kısmı şu, pil. Pil biliyorsunuz kullandıkça eskiyen bir şey ve gerçekten Apple bu konuya da önem veriyor. Bundan dolayı iyileştirilmiş pil şarjı gibi yapay zekayı kullandığı yerlerde bizlere yardımcı olarak pil ömrünün daha da uzun olmasını işletim sistemi sayesinde sağlıyor. Aslında burada konuşmamız gereken detaylardan bir tanesi de şu, işletim sistemi. Buradaki işletim sistemi sayesinde Apple işlemcinin gücünü daha verimli bir şekilde kullanabiliyor. Mesela ben metrodayken bir uygulama açacağım zaman bana şunu söylüyor telefon. İşte sen genelde burada Spotify'ı açıyorsun. Ya da eve gittiğimde genelde telefondan eğer Instagram'ı açıyorsam bana bunun gibi bildirimler gelebiliyor. Ya da telefonun içerisindeki mekanizma ProMotion ekran demiştim. Devamlı olarak yüz yirmi defa ekranın yenilendiğini düşünürseniz bataryanın ömrünün katledileceğini hissedebilirsiniz. Ama şu anda deminden beri telefonum sabit bir ekranda. Peki saniyede yüz yirmi defa yenileniyor mu? Hayır. Çünkü ProMotion ekran, yani telefon içerisindeki yazılım bunu kontrol ediyor ve bizlere daha uzun bir batarya ömrü sunabiliyor. Zeynep şöyle söylemiş: arka planda uygulama çalıştırabiliyorum ve diğer telefondan geçtikten sonra hayatım gerçekten değişti. Arka planda uygulama çalıştırmak gibi konularda biraz sıkıntılı. Çünkü arka planda uygulama çalışması bir ay ömrünü tüketebilir. Ama buradaki işletim sistemi de bunu yine akıllı bir şekilde gerçekleştirerek Netflix'in arkada uygulama indirmesine, WhatsApp'ın işte kendisini yedeklemesine ya da Twitter'da işte timeline'ın önceden yenilenmesi gibi farklı özellikleri de bizlere sunarak hayatımızı kolaylaştırıyor. Kısaca bu videoya baktığımızda Zeynep ile Mert'in neden iPhone'a geçtiğini çok iyi bir şekilde anlayabiliyorum. Uzun ömürlülük, devamlı gelen güncellemeler, telefonun kendisinin sağlam olması. İşte bunun gibi yenilikler iPhone kullanmak için bence harika özellikler. Ama şunu söyleyeyim, tabii ki her telefonun eleştirileceği ya da her markanın eleştirileceği noktalar var ama bu konuda ben sizlere sadece neden iPhone'a geçmeniz gerektiğini yorum yapmadan, öznel bir şekilde olmadan genel bir şekilde sizlere açıklamış oldum. Yani bir iPhone on bire bakın, bir iPhone ona bakın, X'e bakın, yazılım güncellemesi hangi telefonlara geliyor bunlara bakın. Bir de diğer taraftaki telefonlara bakın. Ayrıca en güzel şeylerden bir tanesi de ekosistem. Bakın şu anda burada bir Mac var. Burada bir tane iPhone var. Mesela Mac'te kopyaladığım şey direkt iPhone'a geçebiliyor. iPhone'um çaldığı zaman direkt Mac'te telefon çalıyor ki bunu özelleştirebilir. Birçok konu hakkında konuşabiliriz. Ben şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.